Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Ben bu modelime iki tane ip kullanacağım. İki renk, altına yeşil, çiçeğine de pembe kullanacağım arkadaşlar. İkisi çok güzel, yakışan bir renk arkadaşlar. Hemen modelimize başlayalım. İplerimizi kenara alalım. Evet, hemen modelimizi yapılışına geçelim. Hemen ipimizi bağlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin arası fil dişi yapacağım arkadaşlar. Evet, bu fazla olan ipi kesiyoruz. Evet, ara zülafayı yapıyoruz. Hemen zülafamın içine geri dönüyorum. Evet, arasına 3 tane fil dişi yaptım. Tekrardan bir tane daha yapıyorum. Evet, arasına 4 tane fil dişi yaptım. Tekrar 2 tane boş zülafamı yapıyorum. 1, 2 tane boş zülafamı yaptım. Tekrardan bir zülafa daha biraz büyük yapacağım arkadaşlar. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum. Burada bir yaprak yapacağım arkadaşlar. Küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar içine dönüyorum. Tekrar yuvasına atıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum.
Ve tekrar yukarıya atıyorum. Evet, burada da tekrardan bir sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Evet, böyle. Evet, arasına 4 tane boş zülafamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane boş zülafamı yaptım. Tekrardan bir tane zülafa daha yapıyorum. Tekrar zülafamın içine dönüyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar zülafa yapıyorum. Tekrar aynı yere atıyorum. 2 tane fil dişi yaptım. 1, 2. Tekrardan zülafa yapıyorum. Zülafamın içine dönüyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Hemen burada ipimi kesiyorum. Evet, hemen ben pembe ipimi alıyorum. Ve bu sinek kanadına böyle bağlıyorum ipimi. Burada 10 tane pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane pırpırımı tamamladım arkadaşlar. Hemen bu pırpırlarımın üzerinden geçiyorum böyle. Evet, böyle arkadaşlar. Ben hemen bu yaprağıma böyle bağlıyorum. Böyle tekrar buraya atıyorum. Tekrar zürafamın içine dönüyorum. Hemen içine atıyorum böyle. Böyle arkadaşlar. Tekrar diğer zürafamın içine atıyorum.
Tekrar diğer zülafamın içine attım. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar aynı yere atıyorum. Ucuna da küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar diğer zülafamı atıyorum. Aynı şekilde burada küçük bir pırpırımı yapıyorum. Hemen diğer zülafama atıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu fil dişine şimdi bağlayacağım ipimi sabit durması için. Ben bu ipimi keseyim burada. Evet arkadaşlar, modelim böyle. Güzel bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.